Seyretme lan! Seyretme dana!
Oo, çok kritik.
Kızımızla.
Kerimcan kız kim ya?
Hocam Kerimcan kızımız ne demek ya? Kerimcan kızımızla Sabri oğlumuz arasındaki münasebeti son derece manidar buldum. Henüz kavrayabilmiş değilim.
Aa, Kerimcan kızımız kim?
Ben tanıyorum Kerimcan'ı. Bizim Yusuf'un şeyi, D J'yi.
Hocam Kerimcan D J bir çocuk.
Bizim Tremperen'in Yusuf'un D J'yi.
Evet hocam.
Beyler,
Trempera.
Tremperen'in.
D J.
beyler, beyler,
Trempera ne?
Sabri bizim Galatasaraylı
Trempera kulüp ya.
beyler, beyler, beyler.
kaptanı Sabri hakikaten.
Ne demiştim ben?
Aa, ne o?
Sizin fare tuttuğunuz yerde ben kedi öpüyordum.
Aa.
Bak bakalım Kerimcan kızımız mı oğlumuz mu? Bir dinleyin bakayım. Dinleyin bakayım.
Bir izleyelim bakalım.
Bu ne demek hocam ben?
yirmi dört numara.
Bir dinleyin bakayım.
Ne demiş ki abi?
Yok hocam ne dinleyeceğiz?
yirmi dört numara.
Sabri. Ablan Galatasaraylı bebeğim. Herhalde. Sabri. Ablan Galatasaraylı bebeğim. Herhalde. Sabri. Ablan Galatasaraylı bebeğim. Herhalde. Sabri.
Bir dakika hocam, bir şey söyleyeceğim sana. Bunda ne var? İnsanların kendi tercihleri. Bak, kendi tercihleridir bu.
Sabri.
Bunu her zaman söyleyen sensin.
Evet.
Sabri de orada oturmuş. Bak tavla var, tavla oynuyor. Yanına oturmuş. Ne oluyor? Benim birisi yanıma oturabilir. Ertem diyebilir.
Ertem diyemez mi?
Ya diyebilir. Diyebilir.
Anlatabilir miyim?
Bunda ne var?
Konuyu anlatabilir miyim?
Bırakın lan bu işleri, bana hikaye anlatmayın. Galatasaray takımı kaptanı Sabri deyip de ablam Galatasaray deyip kendini gösteren ki kişi olarak saygı duyuyorum. Hiçbir sıkıntım yok.
Ne oluyor Rasim? Ne oluyor ya?
Sabri ablan Galatasaray diyen bir adamla yirmi beş milyonluk batıya açılan pencerenin takım kaptanı Sabri oturamaz.
Peki hocam Batı'da açılıyor. Batı'da gay hakları ilerliyor.
Lafım yok ya ayaklarına kardeşim.
E gay
Yemez. Bu kadar basit. Ne ablası kardeşim? Ne ablası? Ne ablası kardeşim?
Hocam Kerimcan kız mı?
Abla benim bildiğim kromozom olarak kız veya kadına denir.
E kızımız diyorsun.
Ablalar onlardan olur. Abiler, dayılar da erkeklerden olur.
Peki bir dakika, kim kime abla diyor orada?
Kendini gösteriyor.
Sabri diyor, başka bir şey demiyor.
Kendini gösteriyor.
Ben senin ablanım mı diyor? E bir daha bir göstersin bakayım, ben diyorum bak.
E baksana, dinlesene kardeşim. Beğenmedim, beğenmedim.
Ver Ertem, ver Ertem.
Bu portreyi beğenmedim.
Oturdun geldi Ahmet.
Evet.
Ablan da hakem dedi. Ne yaparsın?
Bak ulan dalgana yürü git derim.
<laughs> Ne yaparsın ya?
Bak ulan dalgana yürü git derim yemişim de.
Ne yap?
Askerliğe aynı gün mü başladık ulan derim. Ne Ahmet'im Ahmet'i, ne Ahmet'i.
Apo sen bu... Apo mesaj geldi bu Kerimcan'la senin bir yakınlık var.
Hadi lan derim yürü. Kusura bakmayın. Ha çocuk efendi gibi olur. Hangi ses tonu, hangi aksanla hocam nasılsınız falan der.
Efendi gay.
Buyur kardeşim derim.
Kerimcan'ın akrabası.
Aa, Kerimcan akrabası Abdülkerim Durmaz mı? Ha Kerimcan Durmaz. Yok ya.
Abdülkerim abi öyle bir şey yok değil mi?
Ben bu çocuğu geçen gün dur dur. Ertem.
Manyak manyak konuşma, vallahi kafana bu
Ben bu
Öyle dediler ben. Ben demedim, o söyledi.
telefonu atarım ha. Geri zekalı.
Ben mi dedim?
Apo.
He? Ertem söyledi.
Oo ben
Neyi söyledi?
Neyi söyle?
Apo.
Ben demedim.
Kimse demedi
Manyak mısın?
Durmaz sizden çıktı.
ya. Hocam bu
Bırakın bu
Oo, Sinan Engin söyledi.
çocuk bu çocuk çok meşhur bir D J. Geçen gün sabah bir televizyon programında gördüm.
Bunun soyadı, bunun soyadı Durmaz mı?
Durmaz.
Bak.
Bunun soyadı Durmaz mı?
Oğlum bu çocuğun tabii ya.
Kan protesto.
Ya olur soyadı yüz tane, ben bir yüz tane Durmaz soyadlı değişik insanlar biliyorum kardeşim.
Abi bu çocuk <laughs> bu çocuk çok iyi D J.
Sinan Engin, Sinan Engin iddiası. Savunuyor, savunuyor ısrarla.
Ya Ertem hadi kesin şunu ya.
Bu çocuk bu çocuk bu çocuk bizim kulüpte çıkıyor.
Vallahi kesin ya. Sabri mabri falan. Sen hocam, hocam sen de hem ağır yapıyorsun hem Sabri Sabri sen niye bağırıyorsun?
Hangi kulüp?
Sabri Sabri diye ya.
Müsaade anlatacağım.
Sen niye bağırıyorsun ya?
Bir de
Müsaade anlatacağım. Sen
Bırak kap.
savundu, savundu.
orada uzakta olduğu için tam duymadın. Dedim ki
Kapat bu konuyu ya.
Bu çocuk Sabri'nin eşinin de çok samimi arkadaşı kulübü.
bana ne?
Ya bunda bir sakillik yok ya. Sen de her şeyi şey yapıyorsun ya.
O zaman bir gün var ya sana birini yollayacağım. Sinan ablam ablam diyecek biliyor musun böyle? Sen bakacaksın bakayım ne olur. Sinan bunlar bizi bozar.
Hocam var öyle çok arkadaşımız
Yo, Sinan abi saygılıdır.
Bunlar bizi bozar.
var hocam.
Ama normal.
Hocam bizim öyle çok arkadaşlar.
Eski başkanınız Ünal Aysal seksi kulüp Galatasaray derse seksi kulübün takım kaptanı da yanında fenotipi erkek olan bir erkek kendine abla der ve Sabri der.
Bak çok arkadaşım var diyor.
Hocam
Galatasaray takım kaptanı da orada pişmiş kelle gibi durur.
Bak hoşgörülü, bak dinle dinle Sinan
hocam
yirmi beş milyon Galatasaraylı.
Engin'i.
böyle çok arkadaşlarımız var bizim yani.
Şunu sakil buldunuz mu?
Çok arkadaşlarımız var.
Arkadaşın olabilir kardeşim.
Kardeşlerimiz var böyle bizim yani.
Münasebetin de olabilir.
Cinsel, cinsel tercihi beni ilgilendirmez.
Ona lafım yok. Aleniyet kazanması kötüdür bunun. Aleniyet.
Cinsel tercihi biz.
Bir de bir erkek kendine niye abla diyor ya?
Ama hocam akıl zaten erkek değil.
Öyle hissediyor kendini hocam.
Erkek değil, kadın hissediyor kendini. Ne gelmiş?
Hocam nasıl söylüyor ya? Bir daha söylesene ya.
Ben ne söyleyeceğim size yakışır beyler.
Göster bakayım, göster. Göster, göster. O ne?
Çok kötü bir şey hissettim beyler.
Ne o?
Aa!
Meğerse bu orada içinde çok kerimcanlar olan yorumcanlar varmış.
Aa! Yani gizli.
Yorumcan mı?
Yani bu beş kişinin içinde gizli gayler var.
Şimdi Ahmet Çakar'ın testere müziğini rica ediyorum.
Ne oldu be?
Işıklar kırmızı olsun.
Ben bir şey söyleyecek halim falan kalmadı.
Şimdi
Hayır.
Ne söyleyeceğim?
<laughs>
Program başında dediğini ne çabuk unuttun. Taktın Kerimcan'a. Önce bir Kerimcan'dan özür dileyin Rasim'le ikiniz.
dı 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 dı.
Hangi Kerimcan'dan ya?
Kerimcan'dan özür dileyin hocam.
Kerimcan, evladım. Cinsel tercihin seni ilgilendirir, saygı duymak zorundayım. Asla seni rencide edemem, kınayamam. Bütün hakların, en az bütün vatandaşlar kadar hakkım vardır, saygı duyarım lakin. Asla, asla bir büyük kulübün kaptanının yanında kendini abla diye tanıtma. Çünkü sen abla değilsin.
Ya bu konuşulacak bir şey değil. Yapmayın ya.
Sevmem.
Yapmayın bu. Ertem bu çok konu değil abi, yok.
Evinde git, abla mısın, hala mısın, teyze misin, ne
Ya hocam.
Hocam özrünüzü kısa yapın biz size...
yapıyorsan yap.
Hocam.
Senden özür dilemiyorum. Bir daha yaparsan kulaklarını çekerim.
İstatistik var hocam.
Hocam istek...
Seyretme lan! Seyretme dana!
Oo, çok kritik.